Bugün de üçüncü büyük besin ögesi olan, makro besin ögelerinden olan yağları konuşacağız. Ya aslında o kadar da yağsız yedim, salatalarıma bile yağ koymadım. Niye o zaman yağım arttı? Hocam işte ben yemek yaparken tereyağı kullanayım mı? Şöyle yağ döküyoruz ya o soğan kavrulsun diye. Öyle olmuyor işte.
Il formaggio che sopra si scioglie è amore,
Pasta more deyip makarna aşkımızı anlattığımız programımıza hoş geldiniz. Ben Aslıhan.
Hoş geldiniz. Ben de İrem. Herkes makarnalarının suyunu koyduysa o zaman başlayalım mı Aslı?
Başlayalım. O zaman hemen başladığımızın sinyalini de veriyoruz. Bugün yağlarla devam ediyoruz. Daha öncesinde karbonhidratları, daha doğrusu makarnamızı nasıl yiyeceğimizi konuştuk. Makarnayı fettuccine alfredo mu yapalım, bolognese mi yapalım, bunların proteinli kısmını nasıl yiyeceğiz ve nasıl bir araya getireceğiz konuştuk. Bugün de üçüncü büyük besin ögesi olan, makro besin ögelerinden olan yağları konuşacağız. İlk başlamak istediğim kısım, yağı yediğim zaman sanki sadece yağ alıyormuşuz gibi bir algı var. Burada daha önce konuştuk ama yediğimiz her şeyin fazlası bizlerin bedeninde yağ olarak depolanıyor. Dolayısıyla sadece yağı ben az yedim, yağı çok yedim, tek başına bu belirleyici değil. O yüzden ben yağı fazla yedim, o yüzden daha çok yağ aldım ya da ya aslında o kadar da yağsız yedim, salatalarıma bile yağ koymadım. Niye o zaman yağım arttı? Bu çok daha farklı çeşitli faktörlere bağlıdır. Yani yağlar tek başına böyle kilo almada mimli besinler değildir, vurgulamak isterim.
O zaman yağları hangi kaynaklardan aldığımızı konuşalım mı?
Konuşalım. Bir gördüğümüz yağlar var, bir de görmediğimiz yağlar var. Şimdi bu gördüğümüz yağlar, görüyoruz işte tereyağı var, zeytinyağı var, bazıları pamuk yağı kullanabiliyor, ayçiçek yağı var. Bunlar bayağı yağ olduğunu biliyoruz. Bir de görmediğimiz besinlerin içerisinden aldığımız yağlar var. Mesela nereden alıyoruz? Etten alıyoruz, tavuktan alıyoruz, yoğurttan alıyoruz. Yani onlarda bir proteinlerde konuştuk ama karbonhidratta da konuşmuştuk yoğurdu mesela. Yağ da alıyoruz ve hangi yağı
Fazlasının depolandığını konuşmuştuk.
Aynen. Ve hangi yağları alıyoruz? Hayvansal yağları alıyoruz. Sonra zeytin yedim, kuru yemiş yedim, avokado yedim. Bunların tamamı, kuru yemişlerde de işte fındık yedim, ceviz yedim, fıstık yedim. İşte bunların tamamında gözümüzle yağ olarak görmediğimiz ama yağ içeriği zengin besinler olarak gruplandırıyoruz. Onlardan da yağ alıyoruz. Dolayısıyla ben yağ yiyorum dediğimde sadece yemeğe koyduğum yağlar değil, bunların bütününün arasındaki bir dengeden bahsetmek gerekiyor. Bu birinci yaklaşım. İkinci yaklaşımda da bizim bilimsel olarak da tanımladığımız doymuş yağlar ve doymamış yağlar var.
Biz bunları paketlerin üzerinde görüyoruz. Doymuş yağ içerir, içermez. Fakat bunların anlamını tam olarak hangimiz biliyoruz emin değilim. O yüzden bunları açmak bence faydalı olacak izleyiciler, dinleyiciler açısından da.
O zaman harika. O zaman şöyle gidelim.
Doymuş yağ dediğimiz şeyler aslında organik yapısından dolayıdır. Doymuş, doymamış, çoklu doymamış, tekli doymamış, bunları duyacağız, açıklayacağım da. Bunlar organik moleküller, karbon atomları var, etrafında hidrojenler var. O hidrojenlerin tamamı eğer bir bağla doldurulduysa tamamı doygun demektir. Hidrojen atomları doygun, aktif reaksiyona girecek halde değil demektir. İşte bunlara doymuş yağ diyoruz. Bunları biz genelde katı yağlar şeklinde görüyoruz. Hindistan cevizi yağının içerisinde de bir parça vardır. Tereyağında da vardır. Etten, sütten, yoğurttan aldığımız yağlar zaten aslında hayvansal, yani katı doymuş yağlardır. Doymamış yağlara geldiğimiz zaman da doymamış yağlar da az önce bahsettiğim karbon atomu, hidrojenler, bir hidrojen boşta, doymamış, doyurulmamış, açıkta, reaksiyona girebilir vaziyette. Eğer burada tek bağ eğer boşluktaysa tekli doymamış yağ. Çift bağ eğer açıktaysa çoklu doymamış yağ asitleri diyoruz. Ya da bunlar böyle mufalar pufalar diye kısalttığımız şekliyle de anarız biz beslenmeciler ki sanıyorum artık birçok kişi aşina oldu bu tanımada. İşte bu organik yapıdan gelir bunlar ve biz tekli ve çoklu doymamış yağları daha ağırlıklı sıvı yağlar şeklinde görürüz. Şimdi burada neler var? Omega 6'lar var. Yani ayçiçek yağından aldığım yağlar var. Ondan sonra omega 3'ler var. Nereden alıyorum? Bitkisel olarak semizotu, ceviz gibi yerlerden alırken ağırlıklı olarak tabii ki balıktan, en çok balıkta bulunuyor çünkü bildiğimiz kadarıyla. Biyo yararlanımı da en yüksek olanı burada olduğu için balıktan alıyorum. Başka nereden alıyorum? Aslında bu Ege otları, yayla otları vesaire, hani ne dedik biz et bölümünde? Yaylalarda otlayan hayvanlar aslında oradaki otlarla beslendiklerinde etlerindeki bileşim daha farklı oluyor. Dolayısıyla oradaki etin de yapısını aldığımızda böyle daha dengeli bir yağ çeşidi almış oluyoruz. Bunlar zeytinyağı, ayçiçek yağı, cevizin içerisindeki yağ, keten tohumunun içerisindeki yağ, bunların tamamı da doymamış yağlar. İşte bizim isteğimiz bu yağ çeşitlerinin bir oran içerisinde olması. Şimdi gelelim bizim anlattığımız Akdeniz gezegen diyeti çerçevesine. Ne diyorduk ya da sürdürülebilir beslenme modellerinin çoğunda? Hayvansal kaynakları azaltıp bitkisel kaynakları arttırdığımız bir şeyden bahsediyorduk. Bu hem çevreye hem bedene farklı yönlerden etkileri varken yağların dengesi yönünden de işte daha dengeli tüketmemize yardımcı oluyorlar. Eğer bu omega 3, omega 6 dediğimiz yağların oranları bozulduğunda ne oluyor? O kronik hastalıklara, hani demiştik ya endotelde hücreydi, yağlar birikiyordu, HDL, LDL, işte bunlara etki ediyor bu bahsettiğimiz oran. Buradan şu anda Türkiye'deki oranlar tabii ki hani yıllara göre bakılıyor. Mesela biz 1/20, 1/25 gibi bir MUFA-PUFA oranındayız. Yani çoklu doymamış, tekli doymamış yağ oranındayız. Bizim ideal oranımız ne biliyor musunuz? 1/2 ya da 1/3 olması. Ne kadar uzaktayız? 10 kat uzaktayız. Niye bu kadar uzaktayız? Hayvansal kaynak tüketimlerimizin yüksekliği, bitkisel kaynak tüketimlerimizin azlığı nedeniyle buradayız. Ya da hocam işte ben yemek yaparken tereyağı kullanayım mı? Evet, kullanalım. Mesela kuru fasulye yaparken Pirinç pilavı yaparken kullanalım. Çünkü lezzet olarak da hoşumuza gidebilir. Ama çoğunlukta kullandığımız zeytinyağı gibi, ayçiçek yağı gibi daha doymamış yağlar olursa, çünkü ne dedik az önce? Daha yumurtadan aldık, etten aldık, yoğurttan aldık. O tereyağı dışında aslında tereyağı gibi davranan o yağı aldık. Bunu dengeleyebilmem için işte bitkisel yağ tüketimini artırmaya ihtiyacımız var. Dolayısıyla kullanalım evet, ama bir tencere yemeği pişirirken şöyle yağ döküyoruz ya o soğan kavrulsun diye, öyle olmuyor işte. Bunun normali o yemeği kaç kişi yiyecek? 4 kişi yiyecek. Kaç gün yiyecek? Bir gün yiyecek. 4 tatlı kaşığı yağ girecek. Ya da diyelim ki bu yemeği 2 kişi yiyecek. Çok güzel. Kaç gün yiyecek? 2 gün yiyecek. Gene 4 kaşığı. Yani porsiyon başına 1 tatlı kaşığı yağ şeklinde koymamız çok daha uygun olanıdır. Ve bunu yaparken de zaten hayvansal kaynakları tükettiğimiz bir yerde besleniyorsak, ki veganlar mesela bu konuda avantajlı kalıyorlar. O zaman aslında bitkisel yağ tüketiminde ya da omega 3 tüketiminde bunu biraz daha rahat dengeleyebiliyoruz. Yani doymuş kaynakları doymamışlarla dengeleyecek döngüyü başarmış oluyoruz böyle beslenerek. Burada da en önemli kısım dediğim gibi kalp hastalıkları. En büyük problemimiz ki kronik hastalıkların da yüzde olarak en önemli bölümünü oluşturan hastalıklardan bir tanesi aslında bu. Bunun da önüne geçmiş oluyoruz.
Peki aslında bir önceki bölümümüze de atıfta bulunmak adına biz orada kırmızı et tüketiminin, işlenmiş etlerin tüketiminin aslında hastalıklar üzerindeki etkisini konuşmuştuk.
Konuştuk.
Peki hayvansal kaynaklı yağların tüketiminde de benzer bir bağlantı kurabiliyor muyuz? Bu konuda bize örnek gösterebileceğin bir çalışma var mıdır?
Gösterebiliyoruz. Aslında orada bahsettiğimiz etin, hani demiştik ki içeriğinden dolayı o endometrioziste %56 daha fazla görülmüştü mesela. Aslında orada etin proteinin kendisinin yapısıyla alakalı bir etki de var. Ama işte zaten en büyük problem şuradaki doymuş yağın da fazlalığı. Yani evet, bedenimizin, bütün hücrelerimizin zaten çeperi kolesterol. Yani kolesterole ihtiyacımız var. Bunun bir kısmı bizim bedenimizde üretiliyor. İşte bir kısmını da dışarıdan alıyoruz. Kolesterol bir yağ çeşididir. Hayvansal kaynaklardan da aldığımız bir yağ çeşididir. Dolayısıyla bu hastalıklarla da bağlantısı vardır. Kolon kanseri görülme riski artıyor ve kanserler arasında en sık görülen kanserlerden bir tanesidir. Ülkemizde de ne yazık ki öyle. Bu da çok tesadüfmüş gibi gelmiyor. Şimdi Ege bölgemizi vesaireyi böyle tenzih ederek söylüyorum ki onlarda bile daha kırsala gittiğimizde aslında hala daha o etçil tüketimin yüksek, bitkisel tüketimin az olduğunu görüyorum ama şöyle bir İç Anadolu'ya geldiğimde, Doğu Anadolu'ya doğru gittiğimde yüksek et tüketimi, düşük sebze ya da lif tüketimi görüyoruz. Kolon kanserinin yüksek görülmesi, 2 kişiden birinin kalp rahatsızlıklarından hayatını kaybediyor olması, demiştik ya zaten sağlıksız beslenmeyle alakalı diye, işte bu doymuş yağ tüketiminin fazlalığı Bu doymamış yağ tüketiminin de azlığından kaynaklanır diyebiliriz. Etkenlerden bir tanesidir diyebiliriz. Kadınlarda da meme kanseri, az önce endometriozis dedim. Endometriozis aslında rahim ağzı kanserleri ve benzeri kanserlerde de çok etkili olan bir hastalıktır, temel oluşturabilir diyebiliriz. Niye? Çok önceden biz bir konuştuk. Ne dedik? Oksidasyon dedik, inflamasyon dedik. Bunun dengede olması gerekiyor dedik. İşte bu yağların fazla tüketimi, doymuş yağların, kırmızı etten ve benzeri birçok yağdan gelen ve çoklu doymamış olanlara yine örnek vereceğim. Bunların az tüketiyor olmasının bu hastalıklarla doğrudan ilişkileri var. Çok etkili, çok etkili. O dengeyi bozuyorlar çünkü.
O zaman aslında protein konusunda da söylediğimiz gibi burada da anahtar kelimemiz bizim denge oluyor.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Yine burada altını çizmek gerekir. Hangi yaş grubuna göre, kişiye göre, hastalığa göre bunlar dönüşebilir. Ya da bunu mu alalım yoksa sıvı yağ mı tüketelim? Sıvı yağ tüketelim. Burada da zeytinyağı canımız, başımızın tacı. Nordik diyette bahsetmiştik. Temiz Baltık diyetinde bahsetmiştik.
Kanolayı.
Onlar da onun yerine benzer içerikli bunu kullanıyorlar mesela. Ya da mesela ceviz beyne iyi geliyor. Evet geliyor. İnflamasyonun varlığı sonuçta bu damarlar gidiyor, ne yapıyor? Bütün bedeni besliyor. Beyni de besliyor. Dolayısıyla benim inflamasyonumun artması, damarlarda plak oluşumunun artmasına neden olan şeyler beynimi de etkiliyor mu? Evet etkiliyor. Bilişsel fonksiyonumu da etkiliyor mu? Evet etkiliyor. Bu haliyle sağlıklı beslenmek daha sağlıklı bir zihin üretmeye de yardımcı olur diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Tertemiz deriz. Şimdi buraya kadar sorumuz var mı?
Aslında var. Biraz da daha önceki bölümlerden de esinlenerek soracağım bir soru.
Alalım.
Peki o zaman zihinsel etkisinden bahsetmişken yağların Alzheimer üzerinde de ya da demans durumu üzerinde de herhangi bir etkisi var mıdır?
Tabii, lütfen.
Bize anlatabileceğim bununla ilgili bir şey var mıdır?
Evet var. Yine az önce bahsettiğim mekanizmalar bunun için de geçerli. Alzheimer özelinde ve demans özelinde, yani bilişsel fonksiyonlarla ilgili omega 3'leri burada vurgulamak istiyorum. Nutrients diye bir dergiden bahsetmiştim. Bizim alanımızın önemli dergilerinden bir tanesiydi. Onun 2022-20 yılında yayınladığı bir makale. Omega 3'ün bilişsel fonksiyon üzerine etkilerine bakmışlar. Depresyon üzerine etkilerine bakmışlar. Hem ilaç tedavisi alanlar hem sadece omega 3 takviyesi alanlar gibi gruplar oluşturulmuş. Burada hani kısıtlılıkları da dahil etsek bile aslında orta düzeyde fayda sağladığı bulunulmuş. Yani ama bilişsel fonksiyonu geliştiriyor diyebilir miyiz? Evet. Yine omega 3'lerle alakalı şöyle bir şey de paylaşabilirim. Karaciğer yağlanması. Kişi hiç beslenmesini değiştirmeyip günlük belli bir miktar takviye olarak tabii ki bunlar yapılıyor. 2 gram ila 4 gram gibi bir omega 3 takviyesi aldığında ki bu Nutrients'te az önce bahsettiğim etkiler de orta derecede gelişime katkı sağlayacak etkiler de bu gramajlarda oluyor.
Bu bahsettiğimde de karaciğer yağlanması olan kişilere veriliyor. Beslenmede herhangi bir değişiklik yapmaksızın plaseboya göre olmasının altını çiziyorum. Çünkü plasebo etkisi önemli bir etkidir. İşte plaseboya göre orta derecede iyi cevap aldığını görüyoruz ve 12 hafta içerisinde o karaciğer yağlanmasında karaciğer volümünün ve o büyüyen karaciğerin azaldığını gösteren çalışmalar var. Bu şahane. Obezite cerrahi öncesinde beslenme protokolleri çok değerlidir. Benim bu okumalarım ve araştırmalarım sonucunda cerrahımıza gittim. Dedim ki hocam hani ben böyle bir şey yaptım. Bir çalışmam var, bir değerlendirmem var. Omega 3'lerin aslında bizim operasyon öncesi süreçte karaciğer volümü küçültmemize yardımcı olabileceğini gözlemliyorum. Avantaj gibi de görünüyor dedim. Çalışmaları sunduk. Gerçekten hoşuna gitti ve ameliyat öncesi protokolüne ekledik omega 3'leri. Ne oldu? Omega 3'ler aslında ameliyat hazırlığı için de işimize yaradı. Niye? Çünkü karaciğer volümünü küçülttüğü için. Oradaki bilgi burayı bekledi. Bunu nasıl yapıyor işte? Aslında o inflamasyonu azaltarak, oksidasyonu da dengelemede etkili olarak yapıyor. Çünkü bir yağ metabolizması vardır. Bunlar birbirlerine içeride de dönüşebilirler. Bunun dengeli olması, işte damarların sağlıklı sağlıklı çalışıp birikimleri olmadan döngülerini tamamlayabilmesine yardımcı oluyor.
Peki hangi yağları her gün mutlaka tüketmeliyiz dersin? Sen bir danışanın olduğunda neye dikkat ediyorsun? Ya da bize verebileceğin bir örnek var mıdır bunun üzerinden?
Tabii yemeğine göre haftada 1-2 kere, hani yarısı mesela 4 kişilik bir yemek yapılacak. Kuru fasulye olacak bu. Bunun bir yemek kaşığı yani 2 tatlı kaşığı tereyağı, 2 tatlı kaşığı zeytinyağı gibi olursa hem lezzetli hem dengeli olabilir gibi bir öneride bulunabilirim. Parantezi kapatmadan önce bu hastalıklara etkisinde aynı zamanda diyabet üzerinde de etkili de diyebilirim. Bir de dedik ki beyin için de önemli. Şimdi biz bundan çok kısa bir zaman öncesine kadar biliyorduk ki sinir hücreleri büyümez. Yetişkinlerde de üremez. Oh ne güzel, artık öyle olmadığını biliyoruz. Ve nöronlar üreyebiliyor, yenilenebiliyor ve çoğalabiliyor. İşte omega 3 ile ilgili yapılan çalışmalarda, bilişsel fonksiyonlarda yeni yetişkin nöron üretmesine bedenin yardımcı olduğunu gösteren çalışmalar da var. Bu harika bir bilgi. Bunu mesela zerdeçal da bunu yapan besinlerden kabul ediliyor. Yine oksidasyon mekanizmasıyla bağlantılı. Yani biz aslında yağlarla yine bedenin tamamını korumuş oluyoruz bu şekilde beslenerek. Omega 3 bu anlamda en önemlisi. Çünkü niye önemli bu kadar vurguluyorum? Hayvanlardan aldık doymuş yağı. Hadi zeytinyağını da koyduk. Nerede omega 3? İşte o mufa pufa, hani çoklu doymamışlar. İşte o yüzden semizotu, ceviz, omega 3 kullanılmalı. Ve burada eğer haftada en az 4 öğüne ortalama 200 gram kadar balık girmiyorsa o zaman güne bölündüğünde yeterli omega 3 alınamıyor olabiliyor. Hele bir de hayvansal besin daha yüksek tükettiğimiz bir durumda, mesela kilo vermede.
Mesela karaciğer naklinde, mesela irritable bağırsak sendromunu ya da Crohn gibi hastalıklarda, orada çünkü protein ihtiyacı da bir tık artıyor. Oralarda ne yapmaya ihtiyacımız var? İşte bu dengeyi korumak adına omega 3'ü almaya ihtiyacımız var. Bu kadar balık yiyen bir toplum falan değiliz. Haftada 2 kere de bile biz inatlaşıyoruz. Sen yiyor musun?
Doğru. Yemeye çalışıyorum ama o biraz da aslında seninle görüşmelerimden öğrendiğim için bunu yapıyorum yani.
Ne yapıyoruz peki bunun için? Biz dedik ki madem yiyemiyoruz o zaman ne yapalım? Takviye alalım.
Evet.
Bunu da günlük alım düzeyleri yine gördüğünüz üzere tedavilere, kişiye göre değişmekle beraber.
Evet, kardeşimle benim farklı mesela. Kardeşim de senin bir danışanın, bilmeyenler için.
Hı hı. <chuckles>
Yani ikimizin zaten şeyleri farklı orada. Alma düzenleri farklı.
Oranları farklı. Aynen öyle. Çünkü bunu ne için, ne amaçla kullandığımıza göre değişir. Günlük alım önerileri vardır. Türkiye'ye özgü beslenme rehberi, buna online olarak ulaşılabilir. Bu Sağlık Bakanlığı'nın hazırladığı bir rehberdir. Bu anlattıklarımızla ilgili yazılı bir doküman olarak da buraya böyle eklemiş olalım, kullanılabilir. Orada da görecekleri gibi günlük bizim 12 yaş üzeri bireylerin almasını istediğimiz omega 3 miktarı 1500 miligrama yakındır. Ancak burada EPA ve DHA dediğimiz işte o çoklu doymamış yağ çeşitleridir bunlar. Oranları da önemlidir. Firmalar artık bunu çok güzel oranlıyorlar. O yüzden hani orada gramaj olarak o 1200-1600 civarlarını görüyorsak tok karna D vitamini kullanıyorsak ayrı bir yerde, ayrı bir öğünde, öğünlerin 30 dakika sonrasına alındığında sabah ya da akşam da uygun olabilir alınma düzeni olarak. Çünkü aslında bu bir yağ çeşidi gördüğümüz üzere takviye olarak da tercih edilebilir. Genelde de hani 100 kişiden 90'ında ekliyoruz çünkü bu kadar çok balık tüketimine yatkınlık gözleyemiyorum. Tamamdır. Burada da anlaştık galiba.
Bence anlaştık.
Süper. Şimdi bir soru daha sormuştun, hatırlatabilir misin?
Hangi yağları her gün mutlaka tüketmeliyiz demiş.
Birimleri konuşacağız. O birimlerde de karbonhidratlarda da 5 konuştuk. Proteinlerde de yemek kaşığı 30 gram konuştuk. Şimdi yağlarda da böyle bir durum var. Şimdi eğer ki ben bir tereyağından bahsediyorsam, kremadan bahsediyorsam, kaymaktan bahsediyorsam, zeytinyağından bahsediyorsam, ayçiçek yağından bahsediyorsam, gözümle gördüğüm yağlardan bahsediyorsam bunların her birinin bir tatlı kaşığı bir birim kabul ediyoruz. Attık mı cebe attık.
Evet.
Peki nerede var demiştik? Zeytinde var demiştik. Ortalama büyüklüğüne göre değişir. Ben iri iri böyle güzel zeytinlerden bahsediyorum. Burada ortalama 5-6 adet zeytin, büyük zeytinlerde, küçükse 8-10 da olabilir. Bir birime denk geliyor. Yani bir tatlı kaşığı zeytinyağı da yiyebilirim. Ay yok canım istemedi, ben orayı zeytin yesem de olur mu? Evet olabilir. Birbirinin yerine geçebilir demektir. Kuru yemişlerde de ortalama 10 gramdır ya da bir yemek kaşığına sığacaktır. Mesela 2 bütün cevizdir, 10 tane bademdir, 5-6 tane fındıktır gibi. Bunlar da bir birim olarak kabul ederiz. Sonra avokadoyu meyvede değil burada değerlendiririz ve bir yemek kaşığı dolusu avokadoyu aslında bir birim yağ olarak değerlendiririz.
Sonra buraya bir de yağlı tohumları koyacağım. Çörek otu, kakao, keten tohumu. Eğer bunları baharat olarak kullanıyorsam zaten kullanalım. Ne kadar çeşitlilik o kadar iyi demiştik. Ancak 2 yemek kaşığı tepeleme doluysa bir birim yağ denk geliyor. Dolayısıyla şimdi bunların her biri birer birim. Hepsi birbirinin yerine kullanılabilir. Salataya işte yağ koymadım da ceviz koydum olabilir mi? Olabilir. Günlük bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı bir şekilde salatalarda orada burada olsun. Bir de bir küçük avuç içi kadar, o da ortalama 2 yemek kaşığı gibi yapar. Zeytin, kuru yemiş ya da avokado günlük eklensin. Bizim için yeterlidir diyebiliriz. Neye göre? Akdeniz gezegen diyeti ve bu dengedeki bir beslenmeye göre. Buraya dipnot, ketojenik beslenmeye bir atıfta bulunmak istiyorum. Ketojenik diyet, karbonhidratların sınır ve proteinlerin sınırlandırıldığı, yağlardan daha yüksek beslenildiği bir beslenme modelidir. Şimdi burada da yine bitkisel yağları kullanmak, yani hayvansallardansa biraz daha bitkisel yağları artırarak bu gibi bir beslenme modelini yapmak da bazı tedavilerde kullandığımız bir şey uygundur. Sadece yağların yüksek tüketiminin uzun süre mikrobiyota çalışmalarına bakıldığında mikrobiyota dengesini de bozduğunu görüyoruz olumsuz yönde. Yani yararlı probiyotik, yararlı bakteriler gibi patojen, yani zararlı diyebileceğimiz bakteriler de var. Bunların yararı zararı da bulundukları orana göre belirlenir. Yani zararlılar tamamen ölsün değil. Bunlar birlikte oldukları zaman o dengenin içerisindelerdir. Ama burada yararlının da miktarı çok artarsa gitti denge, zararlının da miktarı çok artarsa gitti denge. Ketojenik diyete bakıldığında da bakteri florası çeşitliliğinde patojenlerin uzun süreli bu yağlı beslenmede arttığını gösteren çalışmalar var. O yüzden bunu dezavantaj olarak ekleyeceğim. O yüzden ben daha ağırlıklı Akdeniz gezegen diyeti diyorum, yaşam şekli olsun istiyorum diyorum. Bencesi. Benceden ziyade istatistiksel olarak UNESCO bile dünyanın somut olmayan kültürel miraslarına eklenmesinin sebebi bunlar işte. O yüzden burada o ketojenik beslenmedeki yüksek yağlı beslenmede hele ki yapılacaksa bile dediğim gibi bitkisel tarafta olması önemli ama dezavantajını da anlatmış olayım. Aynı zamanda yüksek yağlı beslenmenin de bilişsel fonksiyon üzerinde de olumsuz etkileri olduğunu gösteren çalışmalar da var şimdi yani. Hani niye? Çünkü oksidasyon dengesini bozmasıyla açıklanıyor. Başka birçok metabolik yolla da açıklanıyor. Biz yağ üzerinden konuşuyoruz. İşte yediğimiz yağlar birçok şeyi gördüğümüz üzere etkileyebiliyor. O yüzden yüksek yağlı beslenmek gibi değil de sanki Akdeniz ve gezegen diyeti önerileri doğrultusunda bitkisel yağları artırarak beslenmek herhalde daha sağlıklı bir yağ tüketimi olur diyebilirim.
Ora la pasta ti porta in paradiso,
Yağlarla ilgili anlatacaklarım galiba bu kadar.
in ogni boccone c'è il
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
sorriso.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Se la mangi con me sarà sempre così, pasta amore, sempre amore per te.
Hoşça kalın.
Mm, mm.